İkinci Skype bağlantımızı Taner Karaman'la yapacağız şimdi. Taner günaydın, iyi hafta sonları, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkür ederim Ezgi. İyi hafta sonları sana da ve izleyenlere de.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Şimdi istersen az önce Trabzonspor haberlerimize bir göz attık. Gazete manşetlerine baktık. Trabzonspor'da transfer çalışmaları başladı. Seninle istersen biraz bunlardan bahsedelim. Ardından tabii ki Galatasaray'ı, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı da soracağım, sormaya çalışacağım sana. Şimdi öncelikle Trabzonspor'da Sörloth iddiaları gündemde, birkaç gündür Sörloth'un ismi gazetelerden düşmüyor. Ancak sadece Trabzonspor cephesinde değil aslında hem Fenerbahçe'nin hem de Beşiktaş'ın da oyuncuyu istediği gündemde. Ancak önceliğin Trabzonspor'da olduğunu bir kez daha hatırlatalım izleyicilerimize. Ne dersin Sörloth'la alakalı? Türkiye'ye döner mi? Dönerse nereye döner?
Türkiye dönmemesi için bir sebep de gözükmüyor. Çünkü kötü bir sezon geçirdiğini ifade edebiliriz Sörloth'un. Trabzonspor'da da Abdullah Hoca'nın isteyebileceği tarzda bir son adam oyuncusu olması, Trabzon'da kendini daha önce ispatlamış olması, Trabzonspor'un geçtiğimiz yıl yaşadığı problemlerin başında da gol noktasında çok uzun bir süre.
Tan'dan bir iddia var yine Trabzonspor'la alakalı. Giakoumakis 26 yaşında bir forvet, Venlo forması giyiyor. Eğer bir bilgin varsa oyuncuyla ilgili aktarabileceğim bir detay varsa acaba takıma katkısı ne yönde olabilir şeklinde istersen onu da sorayım.
Tabii ki şöyle, ne yazık ki Türkiye'de
Dün gelen haberlerden biri de Kolker'la ilgilendiği şeklindeydi Trabzonspor'un. Halihazırda geçen sezona baktığımız zaman Vitor Hugo'nun gelmesiyle birlikte toparlanan bir savunma ve Edgar'la da iyi bir ikili oluşturmuşlardı aslında. O noktada Kolker gibi bir savunmacıya ihtiyaç var mı? Kolker'ın kalitesini tartışmak açısından sormuyorum tabii ki bunu ama halihazırda orada varken belki yedek isimlere biraz daha yönelme gibi bir durum olamaz mı Trabzonspor'da?
Bu biraz ne kadar ikna yeteneğinize bağlı bir durum aslına bakarsın. Yani Kolker da yedek oturabilecek bir isim ya da Edgar ya da Vitor Hugo. Bunların üçünü de yedek oturtabilirsiniz. Yeter ki onlara makul sebepleri ortaya koyun, ikna etmeyi başarın. O yedek oturmayacak oyuncu yoktur. O yüzden de ben Kolker isminin çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hüseyin Türkmen'in Alanyaspor'la anlaşma olası olduğunu biliyoruz. Hüseyin eğer ayrılacaksa zaten oraya mutlaka bir stoper transferin gerçekleşmesi gerekiyor. Ligin geçtiğimiz yıl değil bir önceki yıl Wellington ve Kolker ikilisi, Zavellas'ı da buraya ekleyebiliriz. Ligin en az pozisyon veren savunmasıydı. Bu biraz Erol Bulut'un da Alanyaspor'daki oyunuyla da alakalı elbette ama benzer oyun formatlarını Abdullah Avcı da sahaya yansıtacağı için muhtemelen performans alabileceği bir isim olacaktır Kolker'da. İsabetli bir karar ve stoper kalitesini yukarıya çıkartabilecek bir isim. Aynı zamanda da hücumda da etkinliğini dönem dönem gördüğümüz bir oyuncu olduğu için Trabzonspor'u hem ileride hem de savunmada çok büyük katkı sağlayacak bir isim Kolker.
Peki buradan geçiyorum Galatasaray'a o zaman. Dünkü Mustafa Cengiz'in basın toplantısıyla ilgili mutlaka söyleyeceklerin vardır. Hiçbirimizin beklemediği açıklamalar yaptı Mustafa Cengiz. Fatih Terim'le ilgili, adaylarla ilgili ve tabii ki geride kalan sezonla ilgili. Senin dikkatini çeken satır başları ne oldu? Özellikle de Fatih Terim'le ilgili biz dün yayındaydık. Çok da sert açıklamalar yapmasını beklemediğimizi söylemiştik Mustafa Cengiz'in ama bizim de beklentilerimiz açıkçası biraz boşa çıktı diyebiliriz. Neler söylersin Taner?
Sayın Cengiz her basın toplantısında bizi şaşırtmaya devam ediyor açıkçası. Çünkü dozunu arttıra arttıra böyle basın açıklamaları geliyor. O yüzden de tabii ki şaşırıyoruz her defasında. Dün sosyal medya hesabından da paylaştım. Basın toplantısının hemen sonrasında. Gün geçmiyor ki Türkiye Süper Ligi'nde üniversitelerin spor yöneticiliği bölümlerinde ders olarak okutmaya sebep olacak bir konu yaşanmasın. Dünkü basın toplantısı da gerçekten de böyle bir toplantıydı. Birçok yapılmaması gereken ifade de vardı, kullanılmaması gereken ifade de vardı ki zaten Sayın Cengiz iki kez düzeltme yapmak zorunda kaldı kendisine yapılan uyarılardan sonra. Ama genele baktığımız zaman neredeyse 3 saat süren bir basın toplantısı çok çok büyük, çok çok fazla bir sürede yapılmış bir toplantı. Bu kadar uzun bir basın toplantısı zaten teknik olarak çok doğru bulunmayan bir iletişim yöntemi. İkincisi de gemileri yakmak aslına bakarsanız bu söylemler, bu ifadeler ve zaten biraz malumun ilanı oldu. Biz Fatih Hoca ile Sayın Cengiz arasındaki gerilimi tahmin ediyorduk, biliyorduk da aslında ama Sayın Cengiz dünkü açıklamalarıyla artık tamamen bunu ilan etmiş oldu ve bundan sonraki süreçte de başkanlık durumu gerçekleşirse, eğer aday olacak olursa çalışmayacağını belirtti. Açıkçası düşük olan seçilme olasılığını Sayın Cengiz zaten artık neredeyse sıfıra kadar indirmiş oldu. Bu ifadeleriyle birlikte kendisi de zaten bunun farkında olmalı ki neredeyse son bir açıklama yaparak gündemi belirlemeyi başardı ve burada Fatih Hoca ile zaten çalışmayacağını açık olarak belirterek de ben yokum demişti, oldu aynı zamanda. Burada aslında farklı bir nokta Sayın Abdurrahim Albayrak, onun da aday olacağı konuşuluyordu ama dünkü basın toplantısı belki de onun da adaylığı sürecini biraz zedelemiş olabilir. Çünkü ifadeler orada bulunduğu dönem, yani en azından konuşulanlar sanki burada da bir zarar çıkartabilir gibi gözüküyor. O yüzden birkaç gün içerisinde Galatasaray'da Abdurrahim Albayrak'ın adaylığıyla alakalı ne olacak bunu da göreceğiz. Ama açıklamalar sonrasında Sayın Burak Elmas'ın yapmış olduğu ifade, söylemler, bu söylem neydi? Fatih Hoca ile çalışmama açıklaması sonrasında herhangi bir şekilde bir hocayla bu dönemde kısa süreli bile olsa anlaşma yapılırsa biz ilk göreve gelmemiz durumunda bu anlaşmayı bozarız, feshederiz şeklinde bir açıklama yaptılar ve bu da tabii ki taraftarlar tarafından ilgiyle karşılandı. Biraz Sayın Cengiz'in bu açıklamaları Burak Elmas'a, başkan adayı Burak Elmas'a biraz pozitif yansımış gibi gözüküyor. Ama genel itibariyle sezonun En sert, en kullanılmaması bence gereken birçok ifadeyi barındıran basın toplantısını izledik. Bu dün seninle yaptığımız Spor Ajansı programında Sayın Ali Koç nezdinde bazı ifadelerde bulunmuştuk, hatırlayacaksın. Agresiflik, söylemler, bu söylemlerin çıkarttığı tartışmalar benzer çizgide Sayın Cengiz de aynı çizgiden devam ediyor. Ve şunun farkında olmalarını beklerdim açıkçası. Bu sezon eğer Galatasaray'la Fenerbahçe şampiyon olamadıysa bu şampiyon olamamanın en büyük sebeplerinden bir tanesi de çok fazla saha dışında kalmaları ve bu süreç içerisinde takımın da konsantrasyonun emin olun ki çok fazla bozulmasıydı. Şu anda aynı çizgiden devam ediliyor. Hiçbir şey değişmemiş gibi gözüküyor. Bundan sonra göreve gelecek yönetim nasıl bir çizgide olacak bunu göreceğiz ama bu şekilde saha dışında çok fazla konuya değinmek zorunda kalan, saha dışına çıkan yöneticilerin kulüplerinin şampiyonlukla kolay kolay karşılaşamadıklarında dünyada da çok kez örneğini görüyoruz zaten.
Şimdi biz konuşmalarımızı seçim normal takvimde yapılacakmış gibi sürdürüyoruz ama Mustafa Cengiz dedi ki 19 Haziran'da iptal olma ihtimali de var seçimin. Şimdi böyle bir durumda nasıl bir süreç bizi bekleyecek acaba? Özellikle de tabii ki Fatih Terim'le alakalı.
Açıkçası evet, bu ihtimal dahilinde çünkü hala da pandemi koşulları devam ediyor ve yasaklar bu şekilde devam ettiği sürece doğal olarak dernekler masası da bir kongre için ya da İçişleri Bakanlığı bir kongre için onay vermeyecektir. Bu çok doğal karşılanabilir. Ama bu tabii Galatasaray'daki sancısı da şu olacaktır. Açık bir şekilde Fatih Terim'le çalışmayacağını belirten bir başkan eğer ki mecburiyetle birlikte bile olsa görevine devam edecekse Fatih Hoca teşekkür eder ve kenara çekilir. Bu kesin. Yani seçim oldu da Eylül ayına sarktı. Haziran'da gerçekleşmedi, Eylül'e sarktı ki böyle iddialar da var bu arada. O zaman transfer dönemini Fatih Hoca'nın olmayacağını, hatta sezon açılışında bile olmama ihtimalinden bahsedebiliriz. B planı devreye girecek ve muhtemelen şu anda Mustafa Cengiz yönetiminde seçim olmazsa biz yolumuza devam edecek olursak hangi hocayla devam edeceğiz kısmında bir B planı yapıyorlar. B planı değil aslında bu, A planı. Çünkü Fatih Hoca ile devam etmeyeceklerini bizzat belirttiler zaten. Ama şunu da söylemek lazım. Böyle bir devam kararı çıkarsa, mecburi bir devam kararı çıkarsa muhtemelen yönetimden de çok sayıda istifa gelecektir gibi geliyor bana. Ve burada da en başta Sayın Abdurrahim Albayrak olma ihtimali var bu istifa edeceklerin arasında.
O zaman sana hemen tahminini sorayım. Böyle bir senaryo gerçekleşirse yönetimin B planı, daha doğrusu A planı olacak isim sana göre kim olur?
Okan Buruk iddiaları vardı ama Okan Buruk'un da dün Gelen bilgiler çok da yani kendisiyle bağlantıya geçilmediği yönündeydi ve şunu söylemek lazım. Okan Buruk'un Fatih Terim'in ters düştüğü ya da Fatih Terim'i istemeyen bir yönetimde de çalışmayacağını düşünüyorum. Fatih Terim'le Okan Buruk arasındaki iyi ilişkiden de kaynaklı böyle bir beklentim var. Yani Fatih Terim'le çalışmayacağını ve bu şekilde çatışma içerisinde olan bir yönetime Okan Buruk da onay vermeyecektir diye tahmin ediyorum.
Peki.
Onun dışında isim içinde yerli bir isim açıkçası aklıma gelmiyor çünkü Hamza Hamzaoğlu gibi bir isim de yine Fatih Terim'le çalışmayacak bir yönetimde çalışmayacaktır. Okan Buruk, Bülent Korkmaz bu tarz Galatasaray menşeili hocaların hiçbiri Fatih Terim'le bu şekilde çatışma içerisinde olan bir yönetimin davetini kabul edeceğini çok da zannetmiyorum.
Peki Taner, çok teşekkürler değerlendirmelerin için. Tekrar güzel bir hafta sonu diliyorum sana.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür edelim Taner Karaman'a da ve Avrupa'dan maç özetleriyle devam edelim. Sabah Spor'una saat başında gelişmelerle yine buradayız.